Selam, kanalıma hoş geldiniz. Çok uzun zamandır yine böyle masa başı videosu çekmiyorum. Bugün sizin işinize çok yarayacağını düşündüğüm bir video çekiyorum. Yurt listesi, yurt ihtiyaç listesi videosu. Ya gerçi şöyle, bana şu an daha yurt çıkmadı. Yani bana yurt çıkmamışken yurt ihtiyaçları listesi çekecek olmam çok abes kaçacak biliyorum. Ama sonuçta 4. sınıfa geçiyorum ve uzun bir süre yurtta kaldım. Yurt tecrübem bayağı var. Şimdi bu videonun senin için çok yardımcı olacağına eminim. O yüzden bence kağıdını kalemini al. Her şeyi adım adım liste liste gideceğim. Bu videoda söyleyeceğim bazı şeylerin linkini de aşağıya koyacağım. Bazı organizerlerin falan. Üzerinde konuşacağız zaten biraz. Videoya geçmeden önce genel bir bilgi vereyim. Ben Selin, Koç Üniversitesi'nde Ekonomi ve İşletme 4. sınıf öğrencisiyim. Öncelikle şunu aklımıza tutmalıyız. Yurt ihtiyaçları kişisel bir şey. Uzak şehirden İstanbul'a ya da İstanbul'da uzak şehre gidecek olanların ihtiyaç listesiyle daha kısa yerlere gidecek insanların ihtiyaç listesi bir olmayacak. Çünkü bir kısmında daha az eşya götürmek isteyeceksiniz. Mesela ben İstanbul'da oturuyorum. Yurdum İstanbul'da. O yüzden ben biraz daha rahat eşya götürebiliyordum buradan ailemle birlikte. O yüzden bunu göz önünde bulundurarak orta düzeyde bir ihtiyaç listesi hazırladım. Bir kere nereye gidersen git öncelikle kendine bir bavul takımı alman lazım. Yani takım olmak zorunda değil tabii ki ama bir tane büyük boy bavulun, bir tane de orta boy bavulun olsun ve benden sana tavsiye bir tane de çantan olsun. İstersen spor çantası gibi olsun ama içi büyük eşyalar alabilirsin. İstersen sırt çantası olsun. Benim şu anda bir tane sırt çantam var. Bayağı böyle kamp tarzında. Onu ben ne zaman kullanıyorum? 2-3 günlüğüne Cemre'ye gittiğimde hep o çantayı alırım. Biz Cemre ile 3-4 günlüğüne tatile gittiğimizde de hep benim o çantamı alırız. Çünkü içi çok büyük ve çok rahat taşınabiliyor. Yani orta boy bavulu her yere taşınmaktansa çantayla git gel yapabilirsin. Eşyalarını, yani kıyafetlerini ve büyük eşyalarını böyle bavullara koyuyorsun. Bir de küçük küçük kutular almak, bez kutulardan. Şuraya bir tane fotoğrafını koyuyorum. Atıyorum bir kreminiz vardır. Onu haftada 2-3 kere sürüyorsunuzdur. Bir de her akşam sürdüğünüz bir şey vardır. Hani devamlı kullandıklarınızla ara sıra kullandıklarınız arasında bir ayrım olması lazım. Taşırken de öyle. Mesela bakım malzemeleri ayrı bir kutuda durur. Mesela ojeler ayrı bir kutuda durur. Böyle küçük küçük çantalar alırsan hem onları sınıflandırırsın hem de en önemli kısmına geliyor. 3-4 günlüğüne eve dönüyordum mesela. Hiç odamdaki eşyalarımı toplamıyordum. Sadece küçük bir bakım çantam vardı. Ona en gerekli malzemelerimi atıp geri getiriyordum. Ya mesela aseton falan bunları bir yere giderken yanınıza getirmenize götürmenize gerek yok. O yüzden orada kalabilir. Gelelim dolap içi malzemelerine. Dolap için öncelikle askı mutlaka götürmelisin. Çünkü genelde gittiğin yurtlarda askı olmuyor. Bu KYK olsun, özel yurt olsun fark etmez. Ben yine birkaç tane örnek koyacağım buraya ve linke de ekledim uygun fiyatlı askıları. Kendine böyle 12 tane 13 tane askı alsan yeter. Burada şu çok önemli. Bazı askılar var böyle 5 tane 6 tane asabileceğin ve çok yer kaplamayan. Bunlar yurtta daha hayat kurtarıcı oluyor. Ya sonuçta sana verilen saklama alanı kısıtlı oluyor. Dolabın da kısıtlı oluyor ve bütün eşyalarını bir şekilde bir yere sığdırmak zorundasın. Odanın büyüklüğünü de bilmiyorsan organizerler gibi ya da böyle dolap içi düzenleyicileri gibi senin hayatın hem daha pratik olur hem de dolabın daha düzenli durur. Yine şuraya bir örnek koyacağım. Böyle dolaba astığınız çanta Koymalık bir şey var. Bunu illa çanta koymak için almak zorunda değilsiniz. İçine ne bileyim tarağınızı koyarsınız, tokalarınızı koyabilirsiniz. Kendiniz bunu çok çeşitlendirebilirsiniz. Yani çok fazla eşyanız ya da çok fazla ıvır zıvırınız varsa böyle toplayıcılar almanız sizin için çok faydalı olacak. Bu örnekte gösterdiğim benim için çok okeydi mesela. O yüzden ben de bu dönem alacağım bunu. Dediğim gibi eğer düzeni seviyorsanız ya da çok karışıklık sevmiyorsanız daha doğrusu dolap içi düzenleyicilerinden alabilirsiniz. Raf düzenleyicileri daha doğrusu, dolap içi değil. Raf düzenleyicilerini de şu şekilde kullanabilirsiniz. Hani çorapları, işte ne bileyim iç çamaşırları ya da geceliklerinizi ayırmak için orada gözler var. Onları kullanabilirsiniz. Yine çok önemli bir şeyden bahsedeceğim. O da dolabınıza askılık almanız. Ben mesela ilk gittiğim sene dolabıma askılık almamıştım. O yüzden hep bornozumu dolabımın kenarına asıyordum. İşte onun üstüne de bazen şey geliyordu. Ne bileyim mont asmam gerekiyordu. Kirli olduğu için asmıyordum. Yatağımın üstünde kalıyordu. Kendinize böyle banyoların arkasına takılan askılıklardan alırsınız. Dolabınızın üstüne takar. Dolabınızı kapattığınızda zaten bir problem olmaz ve dolabınızın önüne asarsınız eşyalarınızı. Gelelim çamaşır muhabbetine. Çamaşır muhabbeti yine herkes için değişkenlik gösteren bir şey. Yani yıkayabiliyor musunuz, yıkamıyor musunuz, eve mi götüreceksiniz ya da haftalık mı yıkayacaksınız? Ama genel bir şey söyleyecek olursam şu resimde gördüğünüz böyle file çamaşır sepetleri var. Hiç yer kaplamayan, çok güzel bir şekilde sıkıştırılabilir. Böyle büyük kutular almanıza ya da sürekli poşetle uğraşmanıza hiç gerek yok. İsterseniz hani kişisel eşyalarınızın zarar görmesini, daha doğrusu iç çamaşırlarınızın zarar görmesini istemiyorsanız fermuarlı çamaşır makinesinin içine attığınız yıkama fileleri var. Onlardan da alabilirsiniz. İşte sütyenler için ayrı var. Yani böyle külotlar için ayrı var. Ya da ne bileyim çoraplarınızın kaybolmasını istemiyorsanız, yani bazen kaybolabiliyor çünkü. Eğer yurdunuzda ütü yoksa ve ütü sizin için önemli bir şeyse tabii ki evden ütü getirebilirsiniz eğer yurdunuz izin veriyorsa, ya da buharlı ütüler var biliyorsunuz ki. Hani böyle puf puf yaptığınızda düzelen ya da Yumoş tarzı markalar hani yeni şey çıkardılar. Fıs fıs sıkıyorsunuz ve birazcık da olsa kırışıklığını alıyor. Yani performansını bilmiyorum ama böyle şeyler kullanabilirsiniz. Benim yurdumda ütü olduğu için hiç ütü kullanmayı ya da ütü almayı düşünmedim. Benim banyo kısmında, banyo gereçlerinde tabii ki bir tane bornoz alıp peştemal tarzında daha kalın havlu bir şey getirebilirsiniz. Ben hep yanıma bornoz alıyorum. Yani uzun büyük havlu kullanmak her zaman rahat olmuyor. En az 2 tane saç havlusu götürmeniz lazım. Çünkü birini yıkıyorsunuz ya da birini kullanıyorsunuz, ertesi güne tam kurumuyor. O yüzden mutlaka 2 tane götürmeniz gerekiyor. Duş eşyalarınız size kalmış. İşte şampuandır, liftir, sabundur, nasıl götürürseniz onlar tabii ki sizin kişisel ihtiyaçlarınız. Ama şunu söylemek istiyorum. Benim yurtta en çok yaşadığım problem, bizim banyolarımız dışarıda. O yüzden giderken eşyalarımızı yanımıza almamız gerekiyor. Ve ben her şeyi elimde götüremeyeceğim için kendime bir tane böyle kutu almıştım. Ama plastik kutu. Ikea'dan almıştım sanırım. Onun benzerlerini de buraya koyarım. Onun içerisine işte şampuanımı, lifimi, saç kremimi. O benim için bir kitti. Onu alıyordum, geliyordum, gidiyordum, geliyordum, gidiyordum. Hep öyle kullanıyordum. Kendinize böyle bir şey alabilirsiniz. Çok kurtarıcı oluyor. Hazır bundan bahsetmişken de diş fırçası muhabbetine geleyim. Genelde insanlar böyle kapaklı diş fırçaları alıyorlar ama onun içi kirlendiği için ben rahat edemiyorum. Kendime şey almıştım ben. Yine böyle diş fırçalık almıştım. Ya bardak da kullanabilirsiniz. Fark etmez. İçine hem diş macunu hem de diş fırçamı koyuyordum. O da benim başucumda duruyordu ya da eşyalarımın olduğu yerde, kişisel eşyalarımın olduğu yerde. Giderken onu yanıma alıyordum, fırçalıyordum, getiriyordum. Bu gerçekten çok büyük bir problem oluyor eğer yanınıza almazsanız. Çok ufak detaylar ama çok önemli detaylar. Tabii ki yurdun olmazsa olmazı terlik. Çünkü banyoya terlikle giriyorsunuz. Bazen banyoya girdiğiniz terliklerin, yani odanızın içinde dolaşmak istemeyebilirsiniz. Ben <laughs> genelde girdiğim terlikle dolaşıyordum çünkü çıktığımda kuruyordu. Ama odanın içerisine girdim, ayrı bir terliğim de vardı. Yani iki tane terlik alabilirsiniz. Biri banyoda giymek için böyle parmak arası plastik terliklerden olabilir. Diğeri de odanızın içinde giymek için ne tercih ediyorsanız alabilirsiniz. Geçelim mutfak eşyalarına. Mutfak eşyalarına geçmeden önce size ben yurtta nasıl yemeğimi karşıladığımı söyleyeceğim çok kısaca. Ben İstanbul'da oturduğum için annem haftalık yemeğimi yapıp kavanozlara koyuyordu ve sıkıca kapatıyordu ağzını. Hani böyle salça yaparmış gibi. Ve ben onları kavanozlara açıp her gün mikrodalgaya koyup sebze yemeğimi ısıtıp aynı şekilde onu tabağa döküp yiyordum. Hiç bulaşık çıkarmadan. Çünkü kavanoz da ısınıyor. Mikrodalgada zaten 2-3 dakikada ısınıyor. Ve ben bütün sene yemeğimi bu şekilde yedim. Bazen tabii ki de canım esti ve kendime yemek yaptığım şeyler oluyor. O yüzden yanıma mutfak eşyalarını da aldım. Çok yetti ve çok kararında aldığıma karar verdim. O yüzden hepsini size söyleyeceğim şu an. Öncelikle kendime böyle büyük bir saklama kabı almıştım. Böyle turuncu. İçine mutfak eşyalarımı koymak için. Ben yanıma 3 tane tabak almıştım. Biri böyle derin kaseydi, biri çorba kasesiydi, biri de böyle küçük ince bir tabaktı. Hani üzerinde meyve falan yersem diye. 3 tabak bana gayet yetti. Yanınızda çok fazla bardak götürmenize gerek yok. Bir tane büyük kupa alabilirsiniz. Hani su içmek için böyle büyük 500 ml'ler oluyor ya. Çünkü daha rahat oluyor. Sürekli git su doldur, git su doldur. Zaten yüksek ihtimalle odanıza hep 1,5 litrelik sular alacaksınız. Ben hep öyle yapıyorum. Onlara doldur doldur içersiniz. Bir tane su bardağınızın olması yeterli. 2 tane de kupa almanızı öneririm. Ben çok fazla kupa almıştım. Çok fazla kahve içtiğim için ama normal bir insanın 2 tane kupası olsa yeter. 2 çatal, 2 tane kaşık almanızı öneririm. Çünkü her zaman yıkamaya vaktiniz olmuyor. Gerçekten o yurdun telaşında ve okulun telaşında bazen yediğiniz çatalı orada bırakıyorsunuz ve üstünde bir şey kurumuş oluyor ve yıkamaya üşeniyorsunuz. Hemen temiz çatalı alır yersiniz. O yüzden 2 tane çatal, 2 tane kaşık, bir tane bıçak çok yeterli olur. Tabii ki gittiğiniz yerden bir bulaşık deterjanı ve süngeri alın. Çok büyük olmasına gerek yok. Yani orada arkadaşlarınızınkisini de kullanabilirsiniz ama ilk başta çekinebilirsiniz. Sormayın. Mutlaka bir çöp poşetiniz olsun. Bir tane de buzdolabı poşetiniz olsun. Bence bunları giderken evden çorlayın. Çantanızın içine atın. Mutlaka herkesin evinde vardır. Çünkü çok lazım oluyor. Yani hiç fark etmediğin anda bir tane buzdolabı poşeti kullanman gerekiyor. Ne bileyim, akşamdan böyle bisküvi almışsın. Yarın da yemek istiyorsun. Hemen buzdolabı poşetine koyup işte yanına alıyorsun, hemen çantana atıyorsun. Hiç belli olmaz. Çantaya atmak derken mutlaka yanınıza bir tane de saklama kabı alın. Neden söylüyorum? Mesela sandviç yaptığınız akşamdan sabah çantanıza atabilirsiniz. Fark etmez. Bir tane saklama kabınız olsun. Çok büyük olmak zorunda değil. Bunları evden götürmek zorunda da değilsiniz bu arada. Gittiğiniz yerlerdeki BİM'e, A101'e bakarsanız uygun fiyatlı odanıza koyabileceğiniz eşyalar bulabilirsiniz. Çünkü biliyorum herkesin çok fazla imkanı yok. Hani ne bileyim, Ankara'dan İstanbul'a gelecek insan ne kadar çok eşya getirebilir ki yanında. Bunun da farkındayım. O yüzden hani Bazı buradan karşılayabileceğiniz şey değil. Yani mesela banyo ihtiyaçlarınızın hiçbirini getirmeyin. Şampuanınızı buradan alın. Yüz temizleme jelleriniz falan bitiyorsa kaldığınız yere söyleyin. Pamuktur, kulak çubuğudur. Bunları birazdan söyleyeceğim ama bunları da bence kaldığınız yerdeki marketlerden edinin. Çünkü hiçbirini taşımanıza gerek yok. Yurtlarda genelde izin verilmiyor kettle'a ama herkes götürüyor. Yani her yurtta mutlaka bir tane kettle vardır her yurt odasında ve o yurtta genelde kettle yasaklıdır. Çok bir şey fark etmiyor. Yani evinizden bir tane kettle alıp götürebilirsiniz. Bir de isterseniz yanınıza termos alabilirsiniz. Yine benim gibi kahveyi çok seviyorsanız sabahtan demler yanınıza alır. Hiç kahve parası vermeden bütün gün kahveyi içebilirsiniz. Bu da çok basit Duygu Özaslan önermeleri gibi oldu. Hani bunu bu şekilde suyu koyarak suyunuzu içebilirsiniz gibi. Ama ben kendi yaşadıklarımı düşünüp size anlatıyorum. Şimdi oda için ihtiyaçlarımıza gelecek olursak iki tane nevresim takımı mutlaka almanız gerekiyor. Çünkü dediğim gibi yıkayacağınız gün hangi nevresim takımını kullanacaksın? Ben yanımda iki nevresim takımı, bir tane yastık, bir tane de yorgan götürmüştüm. Dediğim gibi uzak şehirden gelen insanlar için bunları getirmek çok imkanlı olmayabiliyor ama ben kendi yastığımı sevdiğim için götürmüştüm. Yoksa orada hem yorgan alabiliyorsunuz hem yastık alabiliyorsunuz. Çoğu yurtta vardır zaten. Bazı yurtlar nevresimleri de veriyor. Bizim yurtta nevresim yoktu, o yüzden ben kendi zaten olsa da kendi nevresimimi götürürdüm. Ama aklınızda olsun, yani yurdunuzu arayıp sorun. Belki orada nevresimler vardır. Ben kendime küçük bir çöp kovası götürmüştüm. Böyle masamın altında duruyordu. Bir tane daha küçük vardı. Hatta masamın üstüne de koymuşum ilk gittiğim yılda. Neden? Çünkü odanızda ortak çöp oluyor tabii ki de ama bazen hani masadayken bir kağıdı buruşturup çöpe atıyorsunuz, bir şey kesiyorsunuz, onu hemen çöpe atmanız gerekiyor. Masanızın kenarında bir tane çöp kovası olması daha kullanışlı oluyor. Mutlaka üçlü priz alın. Ya gerçekten yatağınızın başucunda bir tane priz olsa bile mutlaka üçlü priziniz olsun. Çünkü hem bilgisayarınızı hem ne bileyim kulaklığınızı hem powerbank'inizi hem telefonunuzu şarj etmek istediğinizde zaten fazlaca ihtiyaç duyuyorsunuz fişe. Prize yani daha doğrusu. Mutlaka bir tane ıslak mendil, bir tane de kuru mendiliniz olsun. Böyle kuru mendil kutuları oluyor, içinden çekip alıyorsunuz. Onlardan ya da havlu rulo kağıdınız mutlaka masanızın yanında dursun. Çünkü o kadar çok gerekiyor ki hemen masanıza su dökülüyor. Biri istiyor, biriniz kanıyor. Yani benim okulda, yani yurtta daha doğrusu en çok ihtiyacını çektiğim şey ıslak mendil ve peçeteydi ki ben her zaman odama almama rağmen sürekli bir şekilde ihtiyaç oluyordu. Mutlaka odanızda bir tane kolonya bulunsun. Yine hem temizlik açısından, hani dezenfektan açısından hem de mutlaka gerekli oluyor. Bir tane yanık kremi bulunsun, bepantolünüz bulunsun. Bunlar da odanın için gerekli olan, hani sadece kişisel bakım değil, oda için gerekli olan ihtiyaçlar. Gelelim kıyafet mevzusuna. Bu yine kişiden kişiye çok değişir. Yani kimisi çok az kıyafet götürürken kimisi çok fazla kıyafet götürmek isteyecek. Sadece şunu söylemek istiyorum kıyafet konusunda. Öncelikle aklınızda kombinlerinizi yapıp götürmeye çalışın. Yani deyin ki ben bu siyah pantolonu aldım. Bu siyah pantolonla iki tane tişört giysem iki tişörtü koyuyorum. Böyle olsa böyle olsa ben bundan kaç tane kombin çıkartırım? 10 kombin çıkartırım işte atıyorum. 10 kombin beni ne kadar götürür? İşte bir ay götürür. Kafanızda böyle hesapları yapın ki çok fazla eşya almaktan kurtulun. Yoksa şu oluyor. Bunu da giyerim, bunu da giyerim, bunu da giyerim diye bir alıyorsunuz, bavul doluyor.
Çok yaşadığım için biliyorum bunu. Ben artık kombin kombin yapıp götürüyorum. Bir de çok fazla kışlık yığmayın şu andan. Çünkü zaten vizelerden sonra evinize döneceksiniz ve kışlık alacaksınız yanınıza. O yüzden daha hani ara geçiş kıyafetleri almaya çalışın. Bir tane de montunuz olsun yeter. İki tane ayakkabı götürün. Çok fazla ayakkabı götürmeyin. Botlarınızı götürmeye hiç kalkmayın. Çünkü gerçekten giyilmiyor. Hani ilk bir hevesle gidiyorsun ama birinci haftadan ikinci haftadan sonra ders yoğunluğundan dolayı hiç kimse düşünemiyor onları gerçekten. Yanınızda mutlaka 8-9 tane iç çamaşırınız olsun. Çünkü haftalık yıkayabilirsiniz ve çok sık değiştirmeniz gerekebilir. Çorap da aynı şekilde, hatta onar onar götürebilirsiniz. Bunlar en elzem ihtiyaçları olduğu için bunu götürmekte hiç gocunmayın. Çünkü devamlı kullandığınız şeyler ve çok önemli olan şeyler. Pijama da yanınızda, ben yanımda 3 tane pijama götürüyorum. Yani bir kısa, bir uzun, bir de orta boy, yani bir elbise tarzında olabilir. Bir pijamanız yanınızda olsun. Bence yani tercihen sabahlık da alın. Çünkü her zaman dışarı çıkmak istemeyebiliyorsunuz üstünüzdekilerle. Hemen sabahlığınızı giyer, o şekilde çıkarsınız. Benim bir tane pomponlu sabahlığım vardı. Ve onu giyer çıkardım hep dışarıdan bir şey sipariş ettiğimde almak için falan. Onu çok seviyorum. Senelerdir onu götürüyorum. Kıyafet konusunda çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim çünkü çok öznel bir konu. O yüzden hemen kişisel bakıma geçelim. Kişisel bakımda da tabii ki herkesin kendi cilt bakım rutini farklıdır. O yüzden işte yüz temizleyicisi alın, nemlendirici alın gibi şeyler söylemeyeceğim. Bunu merak ediyorsanız Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Orada çok sık paylaşıyorum zaten kendi kullandığım ürünleri. İsterseniz burada da bir cilt bakım tabii ki rutini videosu çekebiliriz. Sizin isteğinize bağlı. Şimdi genel kişisel eşyalardan bahsedersek size çok kurtarıcı bir şey söyleyeceğim. Şurada gördüğünüz bu setlerden bence mutlaka alın. Gider gitmez bir Migros'a gidin. Bir tane kulak çubuğu, bir tane yüz işte bu disk pamuklardan, bir tane normal pamuk alın. Bunların içine doldurun ve kaldırın. Bu size hem çok uzun süre götürecek hem de size çok güzel bir düzen getirecek. Bunu çok yaşadığım için söylüyorum. Yani sürekli orada bir pamuk poşetinin olması, kulak çubuğu kutusunun olması falan. Hani bunu bu şekilde düzenli durması bence daha iyi. Yine buna benzer makyaj organizatörlerinden de mutlaka alın. Çünkü hem hayat kurtarıcı hem de çok düzenli yapıyor. Hiç anlamadığınız bir anda bütün masanız birbirine karışabiliyor. Takılarınız, kalemleriniz, silgileriniz, işte kağıtlarınız, her şey birbirine karışıyor. Bu karışıklığı önlemek için yani burada gördüğünüz bu tarz organizatörler alırsınız. Hem takılarınızı ayrı koyarsınız, makyaj malzemelerinizi ayrı koyarsınız, hem de yerden tasarruf etmiş olursunuz. Mesela böyle cepli bir şey alırsanız rafa koyarsınız ve iki raf kullanmak yerine cepleri bu şekilde doldurursunuz. Yani amacınız hep şu olsun: ben burayı, bu küçük alanı ne kadar maksimum şekilde değerlendirebilirim? Çünkü yurt öyle bir yer. Hani minimumda yaşadığınız bir yer. Benim yurda iki tane yurda yerleşme videom var. Orada kullandığım eşyaları da, kendi kullandığım eşyaları da görebilirsiniz. Onları da mutlaka izlemenizi öneririm. Ya zaten orada anlatıyorum hepsini. Ne dedik şimdi kişisel ihtiyaçlardan? Pamuk, kulak çubuğu, normal pamuk, tırnak makası mutlaka alın, cımbız mutlaka alın, tarağınızı mutlaka alın, jilet ya da ustura ne kullanıyorsunuz bunu mutlaka alın. Az önce söylediğim gibi mutlaka bir tane bepantolünüz, yara kreminiz, yani hameten yanık kreminiz Yara bandınız mutlaka olsun. Kuru şampuan almanızı öneririm. Çünkü dediğim gibi sınavların ve derslerin yorgunluğundan ve yoğunluğundan her zaman banyo yapma fırsatınız olmuyor. Kuru şampuan da çok kurtarıcı oluyor. Yine iplik dilerseniz alabilirsiniz. Yani benim hiç iğne ipliğe ihtiyacım olmadı. Bir şeyim koparsa ben genelde anneme götürür diktiriyordum. Yani hiç kendim yapma zorunda kalmadım. O kadar aciliyetim hiç olmadı. O yüzden ben götürmüyordum ama listelere baktığımda götürenler de vardı. O yüzden söylemek istiyorum. Bir de listelerde çok şunu gördüm. Asma kilit alanları olmuş. Özellikle KYK yurtlarında böyle şeylere ihtiyaç olabilir ama genelde özel yurtlarda buna çok ihtiyaç olmuyor. Ama siz güvenliğinizi önemsiyorsanız tabii ki de alabilirsiniz. Yani ben de önemsiyorum ama ben genelde okuluma güvenmeyi tercih ediyorum bu konuda. Hiç asma kilit alma ihtiyacı duymadım. İlk defa duydum hatta böyle araştırırken, listelere bakarken ama siz dilerseniz alabilirsiniz. En son ihtiyaç da saçlar için mutlaka bir saç kurutma makineniz olsun. Çünkü yurtlardaki saç kurutma makineleri eğer varsa hep genelde şartellere atan şeylerden oluyor. Ne bileyim çok uzun süre çalışınca devam etmiyor. Ya da hiç olmuyor. Mesela bizde hiç yoktu. O yüzden saç kurutma makineniz mutlaka olsun. Kendi ihtiyacınıza göre fön makinesi, işte maşa, bunları da alabilirsiniz. Evet, benim yurt listem bu kadardı. Umarım size yardımcı olmuştur. Bunlar benim hani bir şeyler hazırlarken, daha doğrusu yurt çantamı hazırlarken olmazsa olmazlarım da kafamda düşünürken bunları yazmıştım. Yani yanıma giderken de hep bunları alıyorum. Bu arada buraya kırtasiye kısmını hiç dahil etmedim. Çünkü yine o da kişisel şeye giriyor. Yani bir post-itiniz, ne bileyim bir kalemliğiniz, kalem kutunuz falan, bunlar mutlaka olsun. Bunlar biraz daha back to the school ihtiyaçları. Ya böyle bir video da çekebiliriz isterseniz tabii ki. Hani daha detaylı yaptım ama çok sıkmamak adına ben daha genel bahsetmek istedim. Umarım sevmişsinizdir. Bahsettiğim ürünlerin hepsinin linkini aşağıya koyuyorum. Daha fazlası için beni takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan da takip edin. Selin Dalgıç 2i 2C ile sizi çok seviyorum. Çok güzel büyüyoruz. Çok güzel bir aile oluyoruz. Umarım siz de keyifle büyüyorsunuzdur benimle. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.